Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Hepsiburada reklamlarını inceleyeceğiz. Bunun için Hepsiburada satıcı paneline giriş yaptıktan sonra üst menüde yer alan reklam butonuna tıklayarak reklam alanına ulaşabiliriz. Kampanya ve rota alanı nedir? Reklam alanından önce kısa bir inceleme gerçekleştirelim. Kampanya alanı Hepsiburada tarafından ilerleyen dönemlerde veya gelecek dönemlerde yapılacak olan kampanyalara otomatik olarak panel üzerinden katılmamızı sağlayan bir alandır. Daha öncesinde kampanyalara, yani Hepsiburada'nın düzenlemiş olduğu kampanyalara giriş yapmak için ya bize mailler geliyordu ya da kategori yöneticimiz veya bölge yöneticimizle ilgili iletişime geçerek kampanyalara katılabiliyorduk. Hepsiburada artık bunun önüne geçmek için ve her mağazaya bu kampanyalarla ilgili bildirimi sağlamak için alan eklemiş, bir göz gezdirelim dilerseniz. Kampanya butonuna tıkladığımızda otomatik olarak kampanyaların, Hepsiburada'nın yapacağı kampanyalarla ilgili önümüze seçenekler çıkıyor. Burada bizim ne satılır mağazası test mağazamız olması sebebiyle ve sadece bu kategori, bu mağazada şarj kablosu satmamız sebebiyle kontrol ettiğimde bizimle ilgili bir kategori söz konusu değil ve bu yüzden de biz bu kampanyalara şu anda katılamıyoruz. Ama ilerleyen dönemde şarj kabloları ile ilgili bir kampanya yaptığında ne satılır mağazasından veya diğer mağazalarımızdan katılım sağlayabileceğiz. Peki kampanya alanında nasıl bir işlem gerçekleştiriliyor? Kampanyaya katıl ve detay butonları mevcut. Kampanyaya katıl dediğimizde direkt olarak kampanyaya katılabiliyoruz. Tabii ki burada önemli olan ilgili kampanyada ürünümüzün uygunluğu olması gerekmektedir. Mesela gıda ve içecek en uzun gün %20 kampanyasında diyor ki Hepsiburada satıcı olarak sen %12 indirim yap, ben ise %8 indirim yapacağım. Böylelikle %20'lik bir indirim yapmış olacağız müşterilerimize ve bu müşteriler kampanya günü ürünlerimizi ziyaret ettiğinde ben senin ürünlerini biraz daha öne çıkaracağım ve gelen ziyaretçilerle birlikte daha fazla satışı elde etmiş olacağız. Yani kampanyalar satıcılar için veli nimet olarak nitelendirebiliriz. Tabii ki burada komisyon oranları veya satış kar marjlarımızı da düşünerek kampanyaya katılmamız lazım. Veya bir lansman yapıyorsak da böyle bir kampanya bizler için önemli bir avantajdır. Çünkü siteye gelen ziyaretçi sayısının çokluğu ve bizim de kampanyaya giriş için belirlemiş olduğumuz bir indirimle birlikte daha fazla satış hacmi elde edebilir ve lansmanımızı bu şekilde de gerçekleştirebiliriz. Tabii ki burada satıcının lansman stratejileriyle ilgili ilerleyen bölümlerde isterseniz konuşabiliriz. Peki bizim bu kategoride uygun ürünümüz olsaydı ne olacaktı? Hemen ekranın üstünde uygun ürün sayınız yazıyor. Bizde herhangi bir uygun ürün sayısı yok. Normalde uygun ürün sayımız 5 ise buraya kampanya katıl diyerek ürünlerimizi seçerek kampanyaya girebiliyoruz. Toplamda 40 tane satıcı kampanyaya katılacakmış gıda ve içecek kategorisinde. Bu kampanya 19 Haziran saat 12'de başlayacak ve 25 Haziran 23.59'da bitecek. En uzun gün kampanyasıdır. Tabii ki birçok kampanyada söz konusudur. İlerleyen dakikalarda veya günlerde daha fazla kampanyanın açılacağını tahmin ediyorum.
Peki rota alanı nedir? Rota alanında satış ve operasyon raporuyla birlikte ürün değerlendirme raporunu alabileceğimiz bir ekrandır. Satış ve operasyon raporuna tıkladığımızda hepsiburada bize şu anda ürün bazlı, marka bazlı ve kategori bazlı raporlar sunmaktadır. Bu tarih dönemi aralığında, belli bir dönem aralığındaki raporları vermektedir. Tabi burada filtrelemeler, ürünle ilgili incelemeler yapabiliriz. Yakında Excel'e aktarma seçeneği gelecek. Aynı zamanda iade ve iptal raporları geliyor. Bu raporları peki ne yapabiliriz? Nasıl değerlendirebiliriz diye düşünecek olursak da basitçe giriş aşaması için paylaşayım. Örnek veriyorum, bizim Q-Speed Micro USB şarj kablosunda 3 metre şarj kablosunda 22 adet satış gerçekleştirmişiz. Diğer ürünlerdeki satış adetlerimiz ise daha düşük 6, 4, 3, 2 ve 0'a kadar inmektedir. Bu demek oluyor ki biz diğer ürünlere yapacağımız yatırımları stoklarımız bittikten sonra Q-Speed 3 metre mikro şarj kablosunu yaparak o üründeki satış adetlerimizi ve operasyonumuzu o ürüne daha çok yoğunlaşarak gerçekleştirmemiz bizim için daha olumlu bir sonuç alabilir. Veya hiç satmayan veya çok az satan bir ürün mevcutsa bu üründeki ilerleyen dönemde stoğumuz bittiğinde yeni bir stok almak için düşünebiliriz. Çünkü zaten stoğumuz da belli bir zaman diliminde yer sona ereceği için stoğumuz, yani ne kadar hızlı stoğumuz erirse, ne kadar çok satış yaparsak bizler için o kadar iyidir. Çünkü biz ne kadar çok satış yaparsak kar marjımız da, karımız da o kadar büyüyeceğini düşünüyorum. En azından bizim düşüncemiz bu yöndedir. Tabii ki bu fikirleri kendiniz daha da geliştirebilir, daha da efektif olarak kullanabilirsiniz. Tabii ki aynı şeyi iade raporları alarak da yapabilirsiniz. Yani mesela şu anda bir iade söz konusu olmadığı için net olarak bilgi paylaşmıyor ama bu alanı şöyle düşünebilirsiniz. Ben bir tane ürün satıyorum. 100 tane satıyorum ve 80 tanesi iade geliyor. 20 tanesi satışı tamamlanmıştı. Herhangi bir iade gelmemiş ürün oluyor. Demek ki benim bu üründe bir sorunum var. Eğer kendi markamsa bu ürünle ilgili nasıl bir geliştirme yapabilirim diye düşünebilir veya bu ürünü farklı bir yerden, global bir barkodsa ve satın alıyorsak bir yerden, toptancıdan, distribütörden veya herhangi birinden, demek ki ben bu ürünle ilgili olarak çok fazla iade aldığım için bu ürünle devam etmeyebilirim diye de düşünebilirsiniz. Bunlar tamamen sizlerin değerlendireceği ve düşüneceği şekilde kampanyalardır. Peki ürün ve değerlendirme raporuna da bakalım kısaca. Burada ise müşterilerin değerlendirme ve ürünün puanı ile ilgili gerekli bilgilendirmeler sağlanmaktadır. Buna göre de kendimizi ürünle ilgili olarak gerekli düşüncelere sarabilir veya ürünümüzde neden bu kadar düşük almış gibi düşünebiliriz. Örnek veriyorum, birçok ürün aynı olmasına rağmen mesela buradaki Lightning şarj kablosu 4 puanken üste geldiğimizde aynı ürünün 4.40 olduğunu görebiliyoruz. Yani bu da üçlü Lightning şarj kablosu. Demek ki bu ürünle bu ürün arasında bir fark var veya buradaki kullanan müşteriler daha düşük bir şekilde yorumlamış ama neden yorumlamışlar veya neyini memnun olmamışlar. Biz bunları nasıl geliştirebilir veya daha efektif müşterilerin hoşuna gideceği şekilde nasıl tasarlayabiliriz diye düşünüp bununla ilgili olarak geliştirmeler yapabiliriz. Tabii ki bunlar tamamen sizlerin tercihinde ve yönergesinde gelişecek olan şeyler. İlerleyen dönemlerde talep ederseniz bunlarla ilgili daha detaylı bir video çekerek nasıl işlemler sağlayacağımıza dair bilgiler de paylaşabilirim. Şimdi reklam alanını incelemek istediğimizde reklam alanı tıkladığımızda Hepsiburada'nın bir üçüncü partneri olan Maba'ya ekrana yönlendiriyor. Herhangi bir şekilde tekrar giriş sağlamıyoruz. Otomatik olarak satıcı paneline giriş yaptığımızda partner paneline de o sistem otomatik giriş yapıyor. İlk olarak bizi gösterge alanı karşılıyor. Bu gösterge alanında hepsiburada toplam vermiş olduğumuz reklamlarla ilgili bilgilendirmeler sağlıyor. Tabii ki biz Ne Satılır mağazasında test bir mağazamız olduğu için hem satış oranımız çok düşük hem de reklamlarımız efektif değil. Tabii ki ilerleyen dakikalarda ben size sağlam mağazasının gösterge panelini göstereceğim. Orada daha efektif ve daha doğru sonuçlar aldığımızı paylaşacağız. Burada hem reklamın süresinin kısa olması, bu reklam ayın 7'sinde başlamış olması lazımdı. Tek bir reklam olduğu için şu anda bu şekilde bilgi çıkıyor ve şu anda reklamın doğruluğu söz konusu değildir. Bu ilerleyen, yani bir reklam verdiğimizde 30 günlük, 20 günlük bir reklam sonucunda daha doğru bilgiler edinebiliriz. Şimdi gösterge panelinde belli yazılar söz konusudur. Bunlar nedir? Mesela şu alan, cap işareti olan alan eğitim alanıdır. Yanında hemen çark olan alan ayarlar söz konusudur. Ayarlar alanında herhangi bir değişiklik yapamıyoruz. Sadece dil bilgisini değiştirebiliyoruz. Dolar işareti bizim bakiye bilgimizi, toplam ödeme bilgilerimizi, işlem geçmiş bilgilerini hepsiburada paylaşıyor. Hangi ürüne ne kadar harcadığımızı veya ne kadar en son reklama ödeme yaptığımıza dair bilgiler paylaşıyor. Dilersek de bütçemizi de arttırabiliyoruz bu alanı. İşlem geçmişinde reklam alanına bu arada girdiğinizde her mağazaya hepsiburada tarafından 250 liralık bir reklam kuponu tanımlanmıştır. Bütün mağazalar bu şekilde bu kuponu kullanabilir. Hoş geldin kuponu 22 Nisan'da kullanıldı, paylaşıldı. Aynı zamanda hepsiburada diyor ki eğer ki benim fulfillment sistemimi kullanıyorsan ben sana 1000 liralık bir kupon daha hediye ettim. Bu hediyeyi de kullanabilirsin veya geçiş yaptığında da 1000 liralık bir hediye kuponu kullanabilirsin diyor. Dilerseniz de hepsiburada fulfillment sistemini kullanarak otomatik olarak siparişlerimizi Hepsiburada'nın çıkarmasını sağlayabiliriz. Böylelikle bir operasyon yükünden düşmüş oluruz gibi işlemler de gerçekleştirebiliriz. Tamamen bunlar sizin tercihinizde. Fulfillment kuponu ile ilgili yine ilerleyen dakikalarda sağlam mağazasında göstereceğim tanımlamayı. Yan tarafta sık sorulan sorular alanı mevcut. Aynı zamanda panelin sol menüsünde de bu sık sorulan sorular alanını görebiliyoruz. Bildirim alanı söz konusu ve mağaza adı söz konusu. Sık sorulan sorular ürünlerle, reklamlarla ilgili genel bilgilendirmeler, genel paylaşımlar sağlanıyor. Raporlar alanından oluşturmuş olduğumuz kampanyalar, yani reklamlarla ilgili kampanyaları indirebiliyoruz ve bu kampanyalar, raporları inceleyerek hangi ürünle ilgili olarak nasıl bir geliştirme yapabilir veya en çok hangi platformda satış yapmışsak, reklamımız efektif gelmişse o platforma özellikle bir geliştirme yapabiliriz. Peki nasıl yapacağız? Ekranın üzerinde getir simgesi mevcut. Getir butonuna bastığımızda örnek bizden hepsiburada bir reklam rapor adı istemektedir. Ne satılır?
2 yapalım. Burada reklam oluşturmuş olduğumuz raporun tipini seçmemizi istiyor. SKU'suna, kategorisine, marka bazına, zaman içerisinde performansı veya kampanya performans raporuna göre bir rapor indirebiliyoruz. Platform olarak tablet, masaüstü, mobil uygulamaya göre indirebiliyoruz. Tabii ki bunlar tamamen sizlerin oluşturduktan belli bir süre sonraki indirebileceğiniz ve bunlara özel bir çalışma yapabileceğiniz ve aynı zamanda reklamınızın hangi platformdan geldiğine dair daha detaylı olumlu sonuç aldığınıza göre bunları daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada dönem olarak raporumu hangi güne göre oluşturabilirsin diyor. Son 7 güne göre bir rapor oluşturabilirsin. Son 30 güne, bu aya, geçen aya veya belirlemiş olduğumuz bir tarih aralığında. Program ise şimdilik bir kez çalıştır. Şu anda sadece bir sefer çalıştır, haftalık çalıştır ve aylık çalıştır seçenekleri mevcuttur. Bu seçenekler ise otomatik olarak hepsiburada tarafından biz herhangi bir rapor oluşturmak tıklamayacağız. Otomatik olarak hepsiburada oluşturacak ve oluşturduktan sonra da biz her gün gelip indirebiliriz veya belli tarih aralığında oluşturduysak da o tarih aralığında gelip indirerek raporumuzu inceleyebiliriz. Şimdilik bir kez çalıştır diyelim ve getir dediğimizde otomatik olarak hepsiburada sizin buradaki reklamınıza bağlı olarak oluşturma süresi mevcut. Bizim reklamımız çok düşük bir reklam olduğu için ve sadece belli bir ürün olduğu için de kısa bir oluşturma süresi söz konusu. Hemen indir ekranı mevcut ve silebiliyoruz oluşturmuş olduğumuz raporu. Örnek veriyorum, biz bu rapor oluşturmuştuk. Artık kullanmayacağız. Bu raporla ilgili bir işimiz kalmadı dediğimizde de sil dediğimizde silebiliyoruz. Faturalar alanı mevcut. Bu faturalar alanını daha demin buradaki dolar işaretiyle anlatmıştım zaten sizlere. Tekrar görelim. Ve kampanyalar alanı mevcut. Bu alandan ise reklam oluşturmuş olduğumuz reklamları detaylı olarak inceleyebiliyor veya yeni kampanya, yeni reklam oluşturabiliyoruz. Bir önceki oluşturmuş olduğumuz reklamla ilgili bilgilendirme sağlayalım. Toplamda 378 tane görüntülenme sağlamış bir ürün. 378 görüntülenme demek herhangi bir şekilde bize maliyet yok. Yani örnek veriyorum QWERTZ, Q-Speed, micro USB şarj ve data kablosu gümüş. Müşteri mikro şarj kablo, USB şarj kablosu diye aramıştır. Ürün, sponsorlu reklamımızı görmüştür, ürünümüzü görmüştür. Tıklama gerçekleştirmemiştir. Bu bize bir maliyet oluşturmaz. Yani reklam ürünümüzün görünürlüğünü yukarıya doğru çıkarır. Ürünle ilgili olarak ziyaretçilere, aramayı gerçekleştiren ziyaretçilere gösterim sağlar. Ama müşteri tarafından görüntülenen reklam herhangi bir şekilde tıklama almadıysa bize bir maliyet oluşturmaz. Önemli olan reklamı görüntüleyen müşterinin ürün içeriğine tıklamasıdır. Bu da tıklama başı maliyet olarak değerlendirilir ve bizlerin belirlemiş olduğu bir tıklama başı maliyet mevcutsa bu değer üzerinden bir bütçemiz harcanır. Buna da maliyet diye alanında görüyoruz. Ortalama tıklama başı maliyetimiz 10 kuruş ve toplamda 7 tıklama aldığımız için 70 kuruşluk bir reklam harcamamız söz konusu. Dönüşüm oranının sıfır olması, dönüşümün sıfır olması ise bu 7 tane tıklayan müşteriden herhangi bir satın alım gerçekleştirmiyor. Ve satın alım gerçekleştirmediği için dönüşümümüz ve satış miktarımız sıfır olarak görmekteyiz. Zaten sayfanın aşağısına doğru indiğimizde görüntülenme sayılarını görebiliyoruz ve toplamda ürünlere tıklama sayılarını, dönüşüm miktarlarını görebiliyoruz. Dilersek de artı butonuna basarak bu reklama daha fazla ürün ekleyebiliriz. Aynı zamanda bu alanda anahtar kelimeler ve negatif kelimeler söz konusudur. Anahtar kelimeler ise bizlerin belirlemiş olduğu veya Hepsiburada'dan otomatik olarak belirlemiş olduğu bu reklam oluştururken seçtiğimiz bir alandır. Bu kelimeleri arayan kişiye reklamımız gözükmektedir. Ki reklamımız nasıl gözükmektedir diye sorarsanız da hepsiburada giriş yaptığımızda örnek veriyorum mikro şarj kablosu reklamı mevcut olduğu için gösteriyorum. Mikro şarj kablosu diye arama yaptığımızda sponsorlu ürün olarak görmekteyiz. Sarı olarak da i işareti mevcuttur. Gördüğümüz üzere burada bir QRT micro USB şarj kablosu ürünü sponsorlu ürün mevcuttur. Biz buna herhangi bir şekilde tıklama gerçekleştirmediğimiz için bu reklam bir maliyet söz konusu değil. Fakat biz gelip reklamı gördük, tıklama gerçekleştirdik. Bu bizim bir tıklama başı maliyetimizi oluşturur ve 10 kuruşumuz şu anda harcanmıştır. Bu şekilde reklam gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda negatif kelimeler seçebiliyoruz. Negatif kelimeler ise bu üründe sadece şarj kablosu, mikro şarj kablosu olduğu için bu reklamda bu ürünle ilgili olarak biz Type-C şarj kablosu arayan birine bizim reklamımızın gösterilmesini istemiyoruz. Çünkü gereksiz bir maliyet oluşturur ve gereksiz bir görüntülenme oluşturur. Bizim reklamımızı doğru bir şekilde raporlamamıza veya incelemediğimizde doğru bir sonuç almayabiliriz. Bu sebeple de negatif anahtar kelimelere şu artı butonuna basarak dilediğimiz kelimeyi ekleyebiliriz. Buraya örnek veriyorum. Kalem yazarak artı butonuna basmamız ve gönder dememiz hemen buraya alt tarafa kelimemizi eklememizi sağlıyor. Bu şekilde ne oluyor? Kalem diye arayan biri bizim reklamımızı görmüyor. Zaten normal şartlarda kalem diye arayan biri reklamımızı görmez ama örnek vermesi açısından paylaştım. Anahtar kelimeler alanında ise var olan ürünlerimize buradaki rekabet miktarına, işte görüntülenme sayısını, tıklamasını ve ACOS değeri satışı mevcutsa bu değerleri de görebiliyoruz. Toplamda şarj kablosu olarak 264 görüntülenme almış ve bunlardan sadece 5 kişi tıklama gerçekleştirmiş. Rekabeti ise yüksek bir kelimeymiş. Aynı zamanda dilersek de rekabeti yüksek olan bir kelime olduğu için ve reklamımızın bu kelimede devam etmesini istemeyebiliriz. Daha düşük kelimelerde, rekabeti oranı daha düşük bir kelimelerde devam ederek oralardan satış gerçekleştirmek isteyebiliriz. O zaman da şuradaki durum kısmında yeşil olan kırmızı alanı tıkladığımızda kırmızı olmaktadır ve bu kelimede artık bizim reklamımız gösterilmeyecektir. Tabii ki bunlar tamamen sizin reklam ve satış stratejinize göre değişiklik göstermektedir. Şimdi kampanyalar alanından yeni bir kampanya oluşturalım. Yeni kampanya alanına tıklayarak kampanyamızı oluşturabiliriz. Burada kampanya ismi olarak herhangi bir şekilde hepsiburada size özel karakter veya boşluk bırakmadan bir kampanya ismi belirlemenizi istiyor. Ne satılır? Bir diyelim reklama. Burada kampanya kipi olarak şu anda sponsorlu ürünler mevcut yanında sponsorlu başlık olarak da ikinci bir reklam çeşidi önümüze sunulacaktır. Fakat şu anda test aşamasındadır. Standart olarak bütün mağazalarda sponsorlu ürünler reklamı mevcuttur. Bu altında hemen süre alanı mevcuttur. Bu süre alanından ise reklamımızın oynatılacağı tarihi belirleyebiliyoruz. Başlangıç tarihini ve bitiş tarihini. Dilersek de bitiş tarihini biz panele girerek kendimiz de durdurabiliriz. Bununla ilgili olarak da durdurmak istediğimizde durdurduğunda seçeneği işaretleyebiliyor veya bizim belirlemiş olduğumuz tarih aralığında tekrar panele girip reklamı durdurmak istemiyorum dersek de bu tarih aralığında seçebiliriz dilersek kendimiz. Biz burayı durdurduğumda diyelim. Bütçemiz olarak 100 liralık bir bütçe belirleyelim. Günlük veya toplam bütçe belirleyebiliyoruz. Günlük 100 liralık bir bütçe belirliyoruz. Tabii ki burada 100 lirayı harcamazsa bakiyemiz devam ediyor. Yani toplamda maksimum bütçemiz 100 liralık. Toplam diyerek toplam 100 liralık bu reklama bir bütçe harcayalım. Reklamı ne zaman bitireceğimizi seçelim. Dilersek ayın 30'unda bitsin diyelim. Ve günlük ilerleme hızı da günlük olarak maksimum limitimizi belirleyelim. 20 lira. Normal şartlarda eğer ki bir ürün reklamı 20 liralık reklam harcaması yaptığında otomatik olarak durur ve bir sonraki günü bekler. Ve bu şekilde toplamda 5 günlük bir harcama limitimiz gözükebilir. Ama 20 lirayı doldurmadığı zaman reklamımız bu süre daha da uzayacaktır. Ki biz bu üründe gördüğümüz üzere yaklaşık olarak son bir haftada 70 kuruşluk bir harcama yaptığımıza göre 70 günde 7 liralık bir harcama, 700 günde 70 liralık bir harcama yaparız. Yine olarak toplam rakamımızı ulaşamayız. Yani reklamımız bitiş tarihinden otomatik olarak sona erer. Tabii ki bunlar tamamen sizlerin reklam stratejisine ve harcama limitlerine dair değişiklik gösterebilir. Bu alanları kendiniz test ederek, deneyerek en efektif ve en doğru sonuçlara ulaşabilirsiniz. Teklif verme alanında ise otomatik teklif ve manuel teklif olarak iki seçenek mevcut. Otomatik teklifte hepsiburada bizler için maksimum fayda sağlayacak şekilde bir strateji belirliyor. Tıklama başı maliyeti belirliyor ve buna dair de reklamları gösterim sağlıyor. Dilersek de burada ACOS değerimizi değiştirebiliyoruz. ACOS değeri ortalama satış maliyeti anlamına geliyor. Ve burada istemiş olduğumuz, örnek veriyorum, bizim net karımız 50 liradır ve bizim ACOS değerimiz %50'ye ulaştığında 50 liraya denk geliyordur. Bu da bizim için karlı bir satış olmayacağı için ACOS değerimizi belirleyerek doğru bir şekilde eğer ki hepsiburada bir teklif verme stratejisini otomatik olarak yaparsak buradaki ACOS değerimizi kendimizin belirlemesi daha sağlıklı olur. Bizler için %5'lik bir ACOS idealdir. Veya manuel teklif olarak belirleyerek de tıklama başı maliyeti biz belirleyebiliriz. Burada hepsiburada diyor ki minimum 5 kuruşluk bir reklam verebilirsin. 5 kuruşun üzerinde istediğin fiyatta tıklama başı maliyet şeklinde bir reklam verebilirsin. Ben buna herhangi bir şekilde müdahale etmiyorum. Güzel bir alan. Trendyol burada bize maksimum ve minimum limitleri zorunlu tutmaktadır. Teklif tip olarak ürünler için teklif ve anahtar kelimeler için teklif mevcuttur. Burada tıklama başı maliyeti neye göre harcamamızı istiyorsun diyor ki ürün başına bir tıklama başı maliyet belirlemek istiyorsun diyor. Yoksa anahtar kelime başına mı bir Tıklama başı maliyet belirlemeni istiyorsun diyor. Biz burada örnek veriyorum ürünler için bir teklif belirleyelim ya da anahtar kelimeler için bir teklif belirleyelim diyelim. Tıklama başı maliyetimiz de 10 kuruş olsun. Sonraki alana tıkladığımızda hepsiburada bize diyor ki lütfen ilk baş ürünlerini seç. Hangi ürünlere reklam vereceğini seç. Biz buradan dilersek iki tane Lightning şarj kablosuna reklam verelim. Bu seçtiğimiz ürünlere hepsiburada tarafından reklam verilecek. Yani biz ödeyeceğiz, vereceğiz reklamı. Daha sonrasında ise hepsiburada hemen sayfanın altında anahtar kelimeler diye bir alan açıyor. Burada önerilen anahtar kelimeler var. Bir de anahtar kelimeler mevcut. Önerilen anahtar kelimeler hepsiburada'nın bizlerin seçmiş olduğumuz bu ürünlerle ilgili olarak daha önce kategoride arama gerçekleştirme veya ilgili kelimelerin aranma hacimlerini paylaşmaktadır. Biz buradan dilersek örnek veriyorum T-Tech MFI diye bir arama gerçekleşti ve bunun arama hacmi 0 ile 1000 arası. Buradaki mavi pencerede görebiliyoruz. Genel olarak buradaki aranma hacimlerini kontrol ettiğimde ise hep 0 ile 1000 arası veri veriyor. Belki bizim şarj kablolarında aranma hacimleri gerçekten hepsiburada da 0 ile 1000 arasıdır kelime bazlı veya burada bir hata söz konusudur. İlerleyen dönemlerde düzeltilebilir. Şu anda verilen bilgiler ışığında devam edelim. Diyebiliriz ki T-Tech MFI diye arayan birine benim ürünümü göster. Böyle ne olur? Rakip ürünü arayan biri aslında aynı zamanda bizim ürünümüzü görür ve rakip ürünü almaktan vazgeçer, bizim ürünümüzü satın alabilir. Tamamen bunlar sizin reklam stratejinize bağlı olarak değişmektedir. Veya Ungreen diye arayan biri de ulaşabilir. Veya telefon aksesuarları diye arayan da biri benim reklamımı görmesini isteyebilirim. Veya derim ki iPhone şarj diye arattırma yapan biri de benim ürünüme ulaşabilir veya uzun iPhone şarjı diye arattıran biri de benim ürünüme ulaşsın derim. Böylelikle artı butonuna basmamızda bizim reklamımızın hangi kelimelerde çıkacağını paylaşıyoruz. Sonrasında ise kampanya oluştur butonuna basmamız otomatik olarak kampanyanın oluşturulmasına dair bilgiler paylaşıyor. Zaten görüntülenme ayarları, reklamla ilgili görüntülenme alanı ben sizlere daha önce göstermiştim. Burayı yakın zamanda hepsiburada şu anda daha reklamı başlattı fakat herhangi bir görüntülenme almadığım için ve tıklama başı maliyetimiz olmadığı için de net olarak şu anda rakamları görememekteyiz. İlerleyen günlerde bu alan daha net bir şekilde önümüze sonuçlar verecektir. Tabii ki bir reklamı oynatırken bir günlük reklam vermek bize hiçbir zaman doğru sonuçlar vermez. Benim tavsiyem bir reklam verirken en az 20 günlük bir reklamınızın olması. Çünkü 20 günlük bir reklam size en azından fikir edinmek açısından belli başlı sonuçlar verebilir. Tabii ki burada doğru reklam, doğru ürün belirlememiz de gerekmektedir. Örnek veriyorum, biz Lightning şarj kablosu satıyoruz ama görsellerimiz çok kötüdür. Müşteri görse bile tıklamayabilir. Tamamen bu ürününüzün görüntülenmesiyle de alakalı bir şeydir. Ya da Lightning şarj kablosu yazmışızdır. Kalem satıyoruzdur. Kalem resmi vardır. Müşteriye hatalı bir bilgilendirme sağlarız. Müşteri yine bir dönüşüm elde etmeyebilir. Bunlar da ilerleyen dönemlerde sizlerle beraber paylaşacağımız konular. Sizlere diğer mağazamızın reklamları ilgili tabloyu paylaşıyorum. Şimdi ise sağlam mağazasının tablosunu paylaşıyoruz. Burada toplamda 6 adet reklamımız mevcut ve bu gerekli teklifler değişmektedir. Bunun genelinde ise bütün testler yapılarak daha net bir sonuç elde etmeye çalışmaktadır ve hangi reklamın bize uygun olduğunu test sonucunu görerek ona dahilinde o reklamımızı ilerletmeyi düşünüyoruz. Tabii ki bunlar test yapıldığı için şu anda tam olarak doğru sonuçlar vermeyebilir. Şimdi ise en alttaki reklamımıza baktığımızda otomatik bir teklif söz konusu. Anahtar kelimeler de otomatik ve toplamda 683.11 liralık bir satış gerçekleştirmişiz. Toplam ise bu reklama 33 lira 85 kuruşluk bir harcama yapmışız ve ACOS değerimiz %4.95. Oldukça güzel bir değere sahibiz. Bu reklamı devam ettirebiliriz. Hemen üstünde ise yine anahtar kelimelere göre manuel bir teklif vermişiz. Burada anahtar kelimeleri bizler belirlemişiz ve toplamda 170 lira 53 kuruşluk bir satış gerçekleştirmişiz ve 7 lira 06 kuruş, yani 7 lira 6 kuruşluk bir reklam harcaması yapmışız. Bunun karşılığında ise 170 lira 53 kuruşluk bir satışa çevirmişiz. Bu demek oluyor ki bizim bu reklamı devam ettirmemiz bizim karlı olacağımıza. Çünkü 7 liralık bir reklamla 170 liralık bir satış gerçekleştiriyorsak oldukça bizim kar marjımız yüksek olduğu için, kendi ürünlerimiz olduğu için de efektif olarak kullanabiliriz ve bunun ACOS değeri de %4.14. Tabii ki hangi kelimelerden veya hangi ürünlerden satış gerçekleştirmişiz diye bakarsak da daha detaylı olarak hangi ürünün görüntülenmesinin çok olduğu, hangi ürünün tıklama sayısının oran doğru olduğunu veya bunlardan hangilerinin dönüşüm aldığını görebiliyoruz. Ve diyebiliriz ki örnek veriyorum alttaki sadece Type-C için 10 kuruşluk bir tıklama maliyetimiz var. 1046 görüntülenme almış ve bunun 27'si tıklamış ürüne yaklaşık 2.7 liralık bir harcama gerçekleştirmiş ve sadece bir satın alım gerçekleştirmiş. Ve diyebiliriz ki bu ürünü devam ettirmeyelim. Bu ürünü çıkaralım, farklı bir ürün ekleyelim. Çünkü bu ürün bize 2.7 lira harcarken 30 liralık, 35 liralık bir 34 lira 45 kuruşluk bir getiri sağlamış. Karlı olmayabilir diyerek de bu ürünü kapatarak artı butonuna basarak yeni bir ürün ekleyebilir veya hiçbir ürün eklemeyebiliriz. Tamamen bunlar sizlerin tercihlerinde değişmektedir. İncelemesini daha detaylı olarak gerçekleştirebilirsiniz. Peki faturalar alanından ise Hepsiburada fulfillment sistemini kullandığı için bu mağaza Hepsiburada tarafından bizlere 1 Haziran tarihinde 1000 liralık bir bonus hediye edildi. 1000 liralık bir reklam bütçemiz daha oldu. Böylelikle reklam bütçemizi daha fazla bir harcama gerçekleştirebiliriz. Tabii ki bunlar da sizlerin tercihindedir. Biz bu mağazaya 250 liralık bir ek ödeme daha gerçekleştirmişiz 21 Mayıs'ta. Hepsiburada aynı zamanda bize Mart ayında da hoş geldin kuponu tanımlamış 250 liralık. Demek ki biz toplamda şu anda bakiyemiz 1237 lira olduğuna göre 1500 liralık bir harcama yapmışız. 1500 liralık bir bütçemiz mevcutmuş. Yaklaşık olarak da 263 liralık bir harcama gerçekleştirmişiz diyebiliriz. 263 liralık bir harcama karşılığında ise 853 liralık, 853 lira 64 kuruşluk bir tabii ki net olarak görmek için bu tarihi 1 Mart, bugün ayın 15 olduğuna göre 15 seçersek 200 toplamda 512 lira 67 kuruşluk bir harcama yaparken 6589 liralık da bir satış gerçekleştirmişiz. Yaklaşık olarak da 12'de biri, yani %10 civarında bir maliyetimiz olmuş. Bu bizler için bizim net karımız %100'ün üzerinde olması sebebiyle mantıklı ve reklama devam etmemiz açısından da karlı bir işlemdir. Tabii ki reklam normal şartlarda 22 Mart'ta görüntülenme almış. Bizim buradaki belirlemiş olduğumuz tarih aralığı biraz geçmişte olduğu için doğru sonuçlar vermeyebilir. Şu tarihten itibaren seçelim. Ve biz bu tarih aralığında bazen reklamlarımızı durdurduk. Reklam kampanyaları daha net ve daha doğru görebilmek açısından. Ve bu tarih aralığında 6589,5 liralık bir satış gerçekleştirirken 512,67 liralık da bir maliyet söz konusu. Ortalama değerler aynı arkadaşlar. Ve %2,4'lük bir tıklama gerçekleştirmişiz. Tabii biz bunları düşünerek daha da AB testi yapmıştır resimlerimize, görsellerimize. Daha fazla tıklama almak için veya daha fazla müşteriyi çekmek için, çünkü 112 bin kişiden 2708 kişi tıklama gerçekleştirmiş. Ne yapabiliriz? Nasıl ana görselimizi düzeltebiliriz diye fikirleri dinleyerek, tartışarak ekibimiz için gerekli geliştirmeleri, ürün hakkındaki görselleri, açıklamaları, bununla ilgili düzenlemeleri yapabiliyoruz. Sizlerin de bu şekilde yaparak daha tıklama sayılarını daha yukarıya taşıyabilirsiniz tamamen. Dönüşüm oranlarınızı da bu sayede arttırmış olabilirsiniz. Hepsiburada reklamlarını anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.